Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ev turu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen videomuza geçelim. Bu arada burası bizim e, yazlığımız. Neyse o zaman hemen geçelim videomuza. Evet. Şimdi buradan ilk girişte böyle kapımız var. Donuyorum arkadaşlar. Sonra e, burada böyle ağaçlar var küçük küçük. Sonra buradan bir tane yol var. Eve giriyor buradan. Şöyle kapımızı kapatalım. Kapattık kapımızı. Burada mutfak var. Küçük bir mutfak ama bize yetiyor. Bakın şöyle buzluklar falan da yerleştirdim. Gelmeden önce yazlığa böyle küçük bir mutfağımız var. Burada el falan yıkıyoruz. Neyse o zaman şimdi e, içeri geçelim arkadaşlar. Salona geçelim. Salon böyle, yani salon çok böyle büyük yapmak istemedik. Çünkü üç kişilik bir yerde olduğumuz için çok büyük yapmadım. Ve bence gerek de yok. Bakın şu burada Ceyvat'ımız var. <laughs> Merhaba Ceyvat. Merhaba. Merhaba. Evet, şimdi o zaman ben ev turu yapıyorum. Aa, hiç fark etmedin. <laughs> Evet, sürpriz yapmak istedim. O zaman benim hemen <laughs> yemek odasına geçeyim. Değil mi? Burada bizim piyanomuz var. Piyano çalmayı bilmiyorum. Ama galiba <laughs> yani hep Türk Türk şeyler çalabiliyorum en azından. Neyse geçelim. Şimdi artık evet geldik buraya arkadaşlar. Burası böyle bir e, ne diyeyim yani burada şömine var. Sonra buradan gidiyorsunuz böyle. Burada da oturma yerleri var. Burada Hannah'nın var. Ay burada Emilia'nın var. Burada Mia'nın var. Burada işte benim de Ceyvat'ım var. Neyse. Buradan sonra da burası da bizim havuzumuz var. Bakın. Giremeyeceğim şu an. Buradan aşağı inince de burada sobamız var. Sonra burada bir tane böyle oturaklar falan var öyle. Neyse şimdi gidelim. Evet. Geçiyoruz ve üst kata çıkalım o zaman. Hemen ikinci kata geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İlk olarak şu depodan başlamak istiyorum. Burası depomuz. Küçük bir depo var şöyle. Burada valizimiz falan var. Yazlık olduğu için çok bir şey eklemedim. Bir de burada Emily'nin oyuncağı var. Ve burada bir tane oturak var. Yani biz aslında bunu ya, evimize almıştık ama e, hiç koyacak yerimiz olmadığı için buraya koyduk. Bence güzel oldu. Neyse.
Hmm, şimdi buradan direkt asansörden sonra hemen bizim odamız geliyor. Böyle. Ya odamıza çok bir şey yaptırmadık. Burada bir yatak var. Hani bu dolap falan var. Öyle. Burada şeylerimiz falan var. Atıştırmalıklar falan filan var. Öyle yani çok bir şey eklemedik. Neyse. Gelin. Evet. Burası Enna'nın odası. Ay, Mia'nın odası. Evet. Mia anneciğim. Efendim anne. <laughs> Odanı tanıtmak ister misin? Ev turu mu çekiyorsun? Evet. İsterim tabii ki de. İsterim tabii ki de. Tamam ver sen onu. Ben şöyle yatağına atayım onu. Hadi geç bakalım tanıt sen. Hı? Tamam. Heh, e, şimdi arkadaşlar bu yaşı benim e, odam. Halım böyle. Burada benim kıyafetlerim var. Sonra burada böyle şey yapım var. Sonra burada bir tane aynam var. Bakın beni görüyor. <laughs> Burada oyuncağım var. Burada bir tane topuyam var. Burada yatağım var. Şurada çilekli bir tane halım var. Burada da gökkuşağı halım var. Üstte de benim şeyim var. Ee, şöyle bavulum var. Sonra e, avizem var. Oyuncaklarım var. Öyle yani. <laughs> Anne ben artık oyun oynayabilir miyim lütfen? Tamam anneciğim. Şunları mı istiyorsun? Evet. Tamam sen oyna o zaman anneciğim. Ben de geçeyim o zaman tuvalete. Allah. Enna'nın odasından, ay Mia'nın odasından geçtikten sonra da direktmen böyle bir bizi küvet, e, küvet ve tuvalet karşılıyor. Böyle tuvaletimiz, klozetimiz var. Böyle. Yani çok bir şey anlatmayacağım burada. Çünkü çok bir şey anlatmayacağım yani. Burada bizim bir tane şeyimiz var. Şöyle jacuzzi'miz var. Ja- jacuzzi miydi? İsmini unuttum. Neyse evet. Burada bizim böyle saç bakım malzemeleri, parfüm falan var. Sonra buradan geçtiğimizde burada bir tane ayna var. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Sonra burada gördüğünüz üzere Allah. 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 Allah odaları. Allah. Kendime bakacağım yine. Üf. Allah. Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, evi yanlışlıkla <laughs> birazcık dağıttım ama geldim. Neyse.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi diğer e, oda... Arkadaşlar şimdi üst kata çıkalım o zaman. Yani burası böyleydi. O zaman şimdi çıkalım üst kata. Evet, geçiyoruz. Evet. Şimdi size e, şeyin odasını göster. Şimdi ben üst katı göstereceğim. Orası çok misafir odası gibi bir şeyler var. Neyse, o zaman üst kata çıkalım. Evet. Evet arkadaşlar, burası bizim üst katımız. Buradan ilk girişte şöyle bir yer var. Burası böyle oturak gibi bir şey. Burası böyle bir masa ama buraya koyduk yani. Üst kata biz çok ellemedik. Burada böyle lambalar falan var. Burası bu arada boş. Burada yatak falan var. Küçük bebekler falan gelirse diye yatak koyduk. Yani burada yatak falan var. Çok bir şey yok. Burada hiçbir şey yerleştirmedik. Bu kadar. O zaman şimdi alt kata inip o zaman arkadaşlar e, videomuz benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaş.